Hepinize merhaba arkadaşlar, Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Emre Öztürk. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte harika bir video çekimi için hazırız arkadaşlar. Çok güzel bir video fikri var aklımda. Bu videoda arkadaşlar, eğer ki gitmedi tabii ki, gitmemişse diyecektim. Sizlerle birlikte Rocky Challenge'ın bir şeyine mi baksak diyecektim ama normal Open Challenge'dan bir maç yapmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Ve bu, bu maçta da şu şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk kısmı tamamlayacağız. İki topumuzu açıp videoyu kapatacağız arkadaşlar. Yedek tak- takımım da burada gördüğünüz gibi karşınızdaydım. Rüya takımımıza hemen geçelim. Rüya takımımızı biliyorsunuz şu şekilde arkadaşlar, söylemeye de gerek yok artık, yani bildiğiniz bir takım. Hemen hızlı hızlı rakibimizi bulalım arkadaşlar. Bu arada sizler nasılsınız? Malum Ramazan ayındayız. Ramazan ayınız nasıl geçiyor? Yani yorumlara bunun hakkında yazabilirsiniz, konuşabiliriz, değişiklik olur. Ve arkadaşlar evde kalıyoruz. Hep birlikte evden dışarı çıkmıyoruz arkadaşlar. Şu virüs olayı bir en azından durulana kadar, zaten çok katı tedbirler alınmasa da yerine göre katı tedbirler alınmaya alınıyor zaten. O tedbirlere uyarsak zaten gerisi gelecektir derken rakibimiz yükleniyor dedi ve yedi yüz altmış yedi gücündeki rakibimiz geldi arkadaşlar. Rakibimizde Totti var. Ee, Carry over Ederson var. Legend Ronaldinho var. Iconic Moments Totti var. Ee, doksan bir Alexandro var. Potter. Ve hemen maça maça doğru geçiyoruz. Takımı böyle takımı karşı takımın da güzel ama bizim takım daha güçlü, daha baskın, daha etkili bir takım arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hemen maça doğru geçelim ve maçta bakalım kim kazanacak, kim kime ceza verecek, kim kime şey yapacak görelim arkadaşlar. Ve maça şöyle kayayım, hatta beni de görün. Onlar başladı. Totti aldı. Pizzi. Pizzi'den Salah. Salah vurdu dışarı. Muhammed Salah. Net pozisyonu kaçırdı. Şöyle yerimi de alacağım. Tekrar izliyoruz. Salah. Topu dışarıya attı. Donnarumma orada.
Genç eldiven elinden geleni yapmaya çalıştı. Mbappe indirdi, Iniesta karşıladı. Virgil van Dijk. Gullit. Gullit. Ramsey. Fe- Francesco Totti'den şimdi Ramos. Ruud Gullit. Otamendi. Matuidi. Matuidi'den şimdi Mbappe'ye. Şimdi çekti. Bıraktı Messi. Messi baktı kaleye. Leo Messi dışarı. Messi atamadı. Aradığımız şans gelmedi bir türlü. Messi. Gullit. Iniesta. Neymar. Kimi? Şimdi Iniesta aldı. Ronaldo ceza sahası. Cristiano Ronaldo bir şut direkten döndü. Mbappe alamadı. Şimdi Pizzi, Florenzi, Iniesta, Neymar. Tehlikeli noktadan çıkaracak mı topu? Hala tehlikeli noktada. Neymar sever oraları. Neymar iki kişi arkasında Ramos aldı. Totti'ye. Şık top. Francesco Totti. Totti Ramos. Totti bir kez daha. Totti vurdu o savunmada. Kalede Donnarumma inanılmaz etkiliydi. Şimdi Ronaldo aldı. Neymar'a bıraktı. Neymar ceza sahasına sokulacak. Ederson. Ederson Moraes. Şöyle hatta şöyle yapsam kayacak. O yüzden şöyle bir tık gözükmeyecek. Orada kamerayı ayarlamaya çalıştım. Ama tripod ısmarladım arkadaşlar. Daha sizlere daha iyi, daha güzel içerikler çekebilmek için. Ramos, Neymar, Neymar, Van Dijk ve Taç. Matuidi ile kullanacaklar taç atışını. Pizzi, Salah'a çevirdiler. Davies güzel kesti. Gullit. Gullit orada iki kişi arasından sıyrılmaya çalıştı. Serbest vuruş var ona. Faul yapıldı Gullit'e. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada aldı. İzletmediler tabi. Virgil, Virgil van Dijk. Gullit. Salah'a. Salah. Tehlikeli geliyorlar. Muhammed Salah. Salah Van Dijk. Ve taç.
Davies, Salah, Van Dijk, Gullit, Iniesta, Cristiano Ronaldo. Ronaldo ceza sahasına girdi. Karşı karşıya. Ronaldo kaleci. İkinci pozisyon. Bir kez daha Ronaldo ve gol. Ronaldo. Ronaldo attı, bir sıfır oldu. Cristiano Ronaldo. Çok güzel bir gol. Vurduk. Kaleci Ederson. Ardından tekrar vurduk ve golü attık. kırk dörtte bir sıfır. Cristiano Ronaldo. Matuidi, Pizzi, Mbappe, Neymar. Kontrolü güzel. Faul mü? İlk yarı bitti. İlk yarı sonucunda bir sıfırlık üstünlüğü var Fırtına Spor'umuzun, takımımızın. Ve ikinci kırk beş dakikaya geçiyoruz. Bakalım ikinci kırk beş dakikada bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar. İkinci kırk beş dakikadayız. Messi, Mbappe, Matuidi karşısında. Matuidi, Ramos, Kimi kaptı, bıraktı Mbappe'ye. Mbappe ceza sahasına giremedi. Iniesta, Messi. Şimdi Iniesta. Tekrar Messi'ye. Leo Messi. Messi şimdi çekti. Matuidi karşısında. Neymar. Şimdi atak yönü Fırtına Spor tarafı. Neymar. Ceza sahasında kaleye baktı, dışarı vurdu Neymar. Çok güzel bir denemeydi Neymar'dan. İstediğimiz gibi vuramadı. Brezilyalı. Kimi? Mbappe. Matuidi. Matuidi'den Neymar. Kontrolü güzel. Iniesta. Ronaldo. Bıraktı şimdi Mbappe'ye. Mbappe içeri çevirecek. Çevirdi, Neymar'a gelmedi top. Florenzi. Kim indirdi? Ronaldinho. Ramsey. Salah. Salah'tan Florenzi. Şık top. Pizzi. Davies. Ronaldo. Messi'ye gelmedi. Offside pozisyonu Messi için. Kalkan bu, bu pozisyon, bu bayrak offside değerindeydi. Ederson. Matuidi. Otamendi. Pizzi. Ronaldinho. Totti.
Ramos şimdi karşıladı. Şık top. Mbappe. Mbappe aldı. Şimdi çekecek, çekti. Ama sıyrılamadı, faul. Tehlikeli nokta. Messi'nin sevdiği noktalar. Lionel Messi oralardan golleri çok sever. Bakalım atabilecek mi? Duran top oyuncusu diyoruz. Gullit hocam sal Messi'ye diyoruz. Sal küçük enişteye atsın diyoruz. Ve Messi geliyor. Messi olabilir. Messi vurdu, Ederson. Olmadı. Messi İnanılmaz bir gol pozisyonu kaçtı. Frikikten Leo Messi. Mbappe, Messi arka tarafta. Messi, faul var. Mbappe'ye yapılan müdahale galiba orada. Serbest vuruş. Rakip şu dakikalarda faulle oynamaya başladı. Gullit sevdiği noktalar. Gullit olabilir. Ruud Gullit. Ruud Gullit, kaleci Ederson. Yine kurtardı. Ederson gerçekten süper kurtardı. Messi köşe vuruşu. Orta, Ramos açtı, top kafa ve gol! Gol, gol, gol! Van Dijk! Neler yapıyorsunuz siz Van Dijk? iki sıfır oldu. Sergio Ramos. İnanılmaz bir baskı görüyorum takımda. Davies, Iniesta, Ramos, Messi, Mbappe'ye gelmedi top. seksen ikinci dakika iki sıfır, çok net bir skor. Üstünlüğümüz devam ediyor. Taç, taç bizim. Kimmich'le kullanacağız atışı. Mbappe bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo ceza sahasında giremedi içeri. Francesco Totti. Salah. Baskı Totti'ye. Gullit orada. Davies güzel çevirdi. Gullit. Neymar'a oynadı. Neymar da bıraktı Messi'ye. Messi alamadı topu. Ronaldinho. Şimdi Ramos. Mbappe. Messi'ye. Atak devam ediyor, Ederson. Moraes karşıladı. Şöyle hemen şunu bir düzeltelim arkadaşlar. Ve maç bitiyor. iki sıfır kazandık bu arada arkadaşlar. Ben kamerayı düzeltirken.
doksan dakikanın sonucunda iki sıfır kazandık ve top açılımına doğru geçeceğiz arkadaşlar. Bu maçtan maç bitti. Az sonra top açılımına geçeceğiz. Şöyle hemen Ronnie'mizin sözleşmesini yenileyelim. Cristiano'nun sözleşmesini hemen yenileyelim arkadaşlar. Ve iki top açacağız. elli bin G P'miz var. Bu hafta ödülleri bol bol dağıtıyor Konami. O yüzden onlara teşekkür ediyoruz. Şöyle devam dedik. elli bin G P'mizi aldık. Çok temiz bir G P. Ve toplarımızı açmaya gidelim hemen. Sözleşme diyoruz. Boxdraw'dan açacağım arkadaşlar. Boxdraw'dan toplardan ilk defa Ronaldo'yu çıkarmayı deneyeceğim. Benim takımımda var. Takasla almıştım ben onu. yirmi beş bin. İtalya'ya gidiyoruz. Sarı top maalesef. Bir numara Perin mi? Mattia Perin arkadaşlar. Aynen. Mattia Perin geliyor. D'Ambrosio geliyor Inter'den ve Paulinho geliyor Leverkusen'den arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Ver siyahı hocam, bitir burada işi. Ver siyahı. Elleri görelim. Ver siyahı, bitir. Sarı top geliyor Milan'dan. Ben Nasser mi bu? Paqueta geldi arkadaşlar. Mirante geldi Roma'dan. Ve Piyak geldi. Payak geldi Genoa'dan. Evet arkadaşlar, bugünlük bizlerden bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.